68 faktöriyel eksi 1 sayısının sondan kaç basamağı 9'dur diyor. Arkadaşlar bakın şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bu soruyla 68 faktöriyel sayısının sondan kaç basamağı sıfırdır? Bu iki sorunun cevabı aynıdır. Neden? Mesela 100'ün sonunda kaç tane sıfır var? 2 tane. Peki 100 eksi 1'in sonunda kaç tane 9 var? Yine 2 tane 9, 2 tane 0. Ben şimdi bunu bulmak yerine 68 faktöriyelin sondan kaç tane 0 var onu bulacağım. Zaten o bulduğum cevap aynı zamanda bu sorunun da cevabı olacak. Peki 68 faktöriyelin sonunda kaç tane 0 var? Nasıl buluyorduk? Sürekli 5'e bölüyoruz. 68'i 5'e böldüm 13. Bir daha 5'e böldüm 2. Bölümleri topladım. 13 artı 2'den cevabım ne çıktı? 15 çıktı. Bu durumda cevabımız Adana'dır.